Gençler merhaba. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf dördüncü ünite üçgenler konumuza başlangıç yapacağız. Abone olmayı da unutma. Haydi derse geçelim.
Üçgende açıyla başlıyoruz. Öncelikle e, üçgenin iç açıları toplamını bilelim. A artı B artı C yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceye eşittir. Her verdiğimiz özellikle ilgili birer örnek çözeceğiz. En az birer örnek çözeceğiz. Tabii bu konuya göre değişkenlik gösterecek. İlk örneğimize başlıyoruz. Şimdi e, burada bize bir açısını vermemiş, diğer iki açısını vermiş üçgenimizin ve üçüncü açının derecesini soruyor. Yani alfa kaç derecedir diyor. Baktığımızda seksen derece, yetmiş derece ve alfa üçgenin iç açıları toplamını bilmemiz sorumuzu çözmemiz için yeterli. Yani yetmiş artı seksen artı alfa yüz seksen dereceye eşittir. Buradan topladığımızda yetmiş artı seksen yüz elli artı alfa eşittir yüz seksendir. yüz elliyi karşıya attığımda alfa eşittir otuz derece olur. Devam edelim diğer örneğimizle. Yine bir üçgenin iç açıları toplamını bilmemizle çözebileceğimiz soru. Burası doksan derece, çok net görülmemiş ama doksan derece. doksan artı x artı y ne eşittir? Üçgenin iç açıları toplamından yüz seksen derece eşittir. Yani doksan artı x artı y eşittir yüz seksen yazdım. doksanı karşıya atıyorum ve x artı y buradan doksan derece oluyor. Şimdi baktığımda soru bana neyi vermiş? Soru bana bir de x eksi y'yi vermiş. Şimdi biz bunu denklemlerden çözebiliriz. O zaman ne yapacağız? Daha önceden öğrendiğimiz denklemlerle üçgenleri birleştireceğiz. Matematikte öğrendiğimiz her bilgi her an e, bize kolaylık sağlayabilir, bize çıkış yolu sunabilir. Şimdi bakalım, o zaman taraf tarafa toplayalım bunları. X artı y eşittir doksan derecedir. X eksi y eşittir altmış derecedir. Ve ben burayı taraf tarafa topladığımda artı y eksi y birbirini götürür. iki x eşittir. Buradan ne geldi? yüz elli derece. X eşittir yetmiş beş derece. Soru bana neyi soruyordu? X'i soruyordu. O yüzden cevabım yetmiş beştir. Y'yi sorsa fark eder mi? Fark etmez. O zaman getiririm. Burada x yerine yetmiş beş yazarım. Karşıya atarım ve y'yi bulurum. Şimdi diğer örneğimizle devam edelim. Evet, örneğimize baktığımızda iki tane üçgen var aslına bakarsanız. Bakın bir küçük üçgen. Şöyle yapalım. Bu benim küçük üçgenim.
Bir de şu tamamını gördüğünüz büyük üçgenimiz var. Önce buraya bakalım. Burada bir doksan derecemiz var. Burası yetmiş derece. O zaman şuraya ne kaldı? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden, burası da yirmi derece oldu. Şimdi büyük üçgenimi, şu geri kalan büyük üçgenimi getireyim. Şuraya bir alayım. Bunu buraya aldık. Çizim çok kötü oldu ama tamam. Burası doksan derece. O zaman burası neydi? yirmi derece. Şurası da alfa. E buraya kaç kaldı? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğuna göre buraya da yetmiş derece kaldı. O zaman alfa eşittir neymiş? Alfa eşittir yetmişmiş. Evet, devam edelim. Şimdi üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu öğrendik. Peki üçgenin dış açıları toplamı kaçtır? Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Baktığımızda bakın A açısının dış açısı burası x oluyor. B açısının dış açısı burası y oluyor. C açısının dış açısı da burası ve z oluyor. O zaman x artı y artı z kaça eşitmiş? üç yüz altmış dereceye eşitmiş. Şimdi bakalım. Bize alfayı sormuş. Bakın A açısının dış açısı kaç dereceymiş? yüz otuz derece. B açısının yüz on derece, C'nin de alfa. Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece olduğuna göre ben yüz onu, yüz otuzu ve alfayı topladığımda üç yüz altmış derece bulmam gerekiyor. Topladım burayı kaç elde ettim? iki yüz elli artı alfa eşittir üç yüz altmış. Alfayı bulmak için yalnız bırakmam gerekiyor. O zaman iki yüz elliyi karşıya attım. Alfa eşittir. Ne oldu buradan? yüz on derece oldu. Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Yine bir üçgenin dış açıları toplamı ile ilgili bir sorumuz. Ama bu kez hepsini bilinmeyen cinsinden vermiş. Sorun değil. E, çünkü hepsi alfa cinsinden. E, A açısının dış açısı alfa artı on, B açısının alfa artı otuz ve C açısının alfa artı yirmi olduğunu görüyoruz. O zaman biz alfa artı on, alfa artı otuz ve alfa artı yirmiyi toplarsak üç yüz altmış elde etmemiz gerekiyor. Buradan ne elde ettik? üç alfa artı on artı otuz kırk, kırk artı yirmi altmış eşittir üç yüz altmışmış. altmışı karşıya attım. üç alfa eşittir üç yüz. Her iki tarafı da üçe böldüm. Alfa eşittir yüz oldu. Soruda bana zaten alfayı soruyordu. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Yine üçgenin dış açıları ile ilgili bir sorumuz. A açısının dış açı ölçüsü iki x artı elliymiş. B açısının üç x artı otuz ve C açısının seksen dereceymiş. Topluyoruz. iki x artı elli artı üç x artı otuz artı seksen. Toplamı ne olacak? Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmıştan bu üç açının toplamı da üç yüz altmışa eşit olacak. iki x üç x daha beş x artı elli artı otuz seksen, seksen ile de sekseni topladık. Buradan yüz altmış elde ettik ve eşittir üç yüz altmışa. yüz altmışı karşıya attığımda beş x eşittir sıfır sıfır iki yüz. beş x eşittir iki yüz elde ettik. E ben denklemin her iki tarafında x'i yalnız bırakmak adına beşe böldüğümde cevabım kırka eşit oluyor. Soruda bana kırkı soruyordu. Doğru cevabı çok basit bir şekilde elde etmiş olduk. Evet, şimdi önemli bir özelliğe geldik. E, bu özelliği üçgende her aşamada kullandığınız gibi ileride göreceğiniz, yani bu sınıfta değil ama ilerleyen sınıflarda göreceğiniz ve yine üniversite sınavı hazırlık sürecinizde de çokça haşır neşir olacağınız çokgenler, dörtgenler, hatta katı cisimlerde kullanacağınız bir özellik çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bunu gördüğünüz takdirde açıları çok daha hızlı bulacaksınız. Şimdi bakalım, iki üçgende iki iç açının ölçüsü bir dış açı eşittir. Nasıl ama kendisine komşu olmaması gerekiyor. Tam tanımı yapacak, yapacak olursak eğer bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açıya eşittir. Şimdi benim mesela dış açım x olsun. X, burada x dış açı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açıya eşittir. Hangisini toplamayacağım burada? A'yı toplamayacağım. Bakın bu komşusu. B ve C komşusuz değil. İşte o yüzden ben kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı x eşittir diyorum. Şimdi geldim bak Y'ye. Y de benim dış açım. Kendisine komşu olan hangisi? B. O zaman toplama B'yi dahil etmeyeceğim. Kendisine komşu olmayan iki iç açı olan A ve C'nin toplamına eşittir Y. Şimdi geldik Z'ye. Z'nin komşu açısı nedir? C. Yani Z toplam ifade elde ettiğimizde C'yi almayacağız. Diğer iki iç açıyı alacağız. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına, yani A artı B'ye eşittir. Şimdi kafanız biraz karışmış olabilir ama örneklerle daha iyi oturacağına eminim. Şimdi bakalım örneğimize. Şimdi bana alfayı sormuş ve iki tane iç açı vermiş. Aslında çok açık bir şekilde bize soruyu vermiş. Diyor ki bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir ve sen buradan o soruyu çöz. Şimdi bakıyoruz. Burası alfa olduğuna göre alfada bu kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olduğuna göre alfa kırk beş artı altmış beşe eşittir. Buradan ne oldu? yüz on oldu cevabımız.
Devam edelim. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Burada iki tane üçgen var aslına bakarsanız. Öncelikle büyük üçgene bakalım. Yani şu çok karalamak istemiyorum ama neyse sileriz. Şu büyük üçgene bakalım. Büyük resme bakıyoruz. altmış, elli beş. Burayı bulabilirim değil mi? Evet. Çünkü neden? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceye eşittir. Şimdi baktığımda burası altmış beş derecedir. Değil mi? Evet, altmış beş derecedir. altmış beş derece olduğunda üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden buldum ben bunu. Şimdi ne yapacağız? Alfayı bulacağız. Sırayla gidiyoruz. Burada neyi kullanacağız? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Pardon, tam bir dış açı, evet, kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani burada alfa eşittir kırk artı altmış beşe olacak. beş ve burası yüz beş. Alfa eşittir yüz beş oldu. Burada bakın iki bilgiyi kullandık. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir ve bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. İki bilgiyi kullandık ve sorumuzu çözdük. Evet, şimdi bu sorumuza bakalım. Bakın, öncelikle gördüklerinizi yazın sorularda. Ben şunu görüyorum. Burada düz paralel bir çizgimiz var. E burası yüz derece ise buraya ne gelir? Burası seksen derecedir. Hemen gördüğün yaz. Tamam mı? Gözün görsün, daha kolay soruyu çözebilirsin. Şimdi soru biraz daha oturdu. Tek yapacağım şey üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceden yapabilirim. Ya da yeni öğrendiğimiz bir bilgi olan bir dış açı. Bakın şu üçgene bakıyorum. Bu üçgene. Bu üçgenin dış açısı nedir mesela? Burası dış açıdır değil mi? Burası dış açıdır. Bu dış açı. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani x artı iki x. Yani üç x eşittir. Buradan da yapabiliriz. üç x artı iki x eşittir beş x artı iç açılardan yapıyorum. Bakın şimdi şu bir dakika şöyle yapalım. Küçük üçgeni alıyorum. Şimdi şu üçgeni alıyorum. Bu üçgeni aldım. üç x artı iki x artı seksen yapıyorum. Artı seksen eşittir neye? yüz seksene. Karşıya attım sekseni. beş x eşittir yüzden x eşittir yirmi elde ettim. Bu birinci çözüm yolumdu. Şimdi geldim ikinciye. Diğerinde bakın şimdi. İç açılar toplamına, yani komşu açıdan değil de diğer yoldan da sadece üçgenin iç açıları toplamı yolundan da yapabiliriz. Şuraya sekseni nasıl bulduğumuzu biliyoruz. Buraya seksen dedik. İkinci yöntemden yapıyorum. Onu da farklı bir rengimizle yapalım ki kafamız karışmasın. Şimdi bakalım. iki x artı iki x dört x, x daha beş x artı seksen eşittir neye? yüz seksene. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. sekseni karşıya attım. beş x eşittir yüz, x eşittir yirmi. Bakın bu yoldan da bulabiliriz.
Her iki e, teknikle de çözülebilen bir soru. Şimdi roket kuralına geldik. Bunu da yapalım. Bir ara verelim. Başka bir videoda devam edelim. Şimdi videolar süresi çok uzun olsun istemiyorum. E, kısa olsun. İzleyin. Vaktiniz olduğunda sonra bir daha izlersiniz diye düşünüyorum. Şimdi roket kuralımız. Önemli bir kural ki bunu açılarda da görmüş olma ihtimaliniz var. Bakın bu roketin içi. Roketin iç açıları şurası. Bakın Y, X ve Z'nin toplamı T eşittir. Yani T eşittir X artı Y artı Z'dir. Sadece bir formüldür ve bunu bildiğiniz takdirde roketle ilgili soruları direkt bu yolla yapabilirsiniz. Şimdi bakıyorum. yüz otuz vermiş bu açım. Bakın şu açım yüz otuz. Burası da alfa. Bana neyi soruyor? Alfa. O zaman ben kırkı, otuzu ve alfayı toplarsam ne elde edeceğim? yüz otuz elde edeceğim. kırk artı otuz artı alfa eşittir yüz otuz. Yani yetmiş artı alfa eşittir yüz otuz elde ettim. yetmişi karşıya atıyorum, değil mi? O zaman buradan altmış cevabımı elde ediyorum. Alfam eşittir altmışmış. Şimdi bakın burada da gizli bir roket var. Şimdi siz bunu üçgen olarak görüyor olabilirsiniz. Ama aslında şurada ne var bakın. Bakın şurada bir roketim var. Ve çok açık bir roket. Roketimin şu iç açısı da kaç? Bak burası da doksan derece. O zaman ben, ay şurası kaç göremedim. Şunu da görelim. Ha, üç x. iki x, dört x ve üç x'i topladığımda doksan elde edeceğim. iki x artı dört x artı üç x eşittir doksanmış. Topladım. dokuz x eşittir doksan sa x eşittir on derecedir.
Dersimizin devam videosunu açıklamaya bırakıyorum. Hoşça kalın.